Anne ve babanın senin hakkında bilmedikleri bir şey söyle. Sigara içtiğini bilmiyorlar. Bir Annem biliyor, babam bilmiyor sigara içtiğini. Tamam, şu anda babanı arayıp sigara içtiğini söylersen sana 1000 lira vereceğim. Alo, baba ne yapıyorsun? Bir şey yapıyorum. Evet. şey, bir şey söyleyeceğim sana. Söyle. Ee, He baba ben e, sigara içiyorum. Biliyor muydun? Ne sigarası diyor? Bak kusura bakma baba, sigara içiyorum. Yani diyorum ki... E, Baba sen biliyor muydun bunun sigara içtiğini? Sigara içtiğini bazen çıkarılıyordum ya. baba bak şu an 70 milyon kişi izliyor neredeyse. Sigarayı iyi bıraktıracağını söz verdiriyorum burada. <laughs> Söyle bırakacağını. Sigarayı bırakacağıma söz veriyorum. Babam üzerine yemin ederim. Babam böyle. üzerine de yemin ederim. Tamam bir alkış. Tamam. Teşekkür ederim. Baba eyvallah teşekkür ediyorum. Oğluna bin lira verdim bir kahve ısmarlasın sana tamam mı? Hadi, görüşelim. Hadi Allah'a emanet görüşürüz. Sağ ol baba, teşekkür ederim. Şöyle verdim tamam mı? Teşekkür ederim. Sigarayı bırakacaksın. Söz sigara tamam sigarayı bırakacağım. Herkes bıraksın lütfen. Tamam teşekkür ederim. Görüşürüz kendine tamam, bak. Hadi bay bay.